Demons of Hell, Monsters of Eternity.
Ölüyor. Yıllardır sıkı bir Doom hayranı olduğumu söylemiş miydim? Söylemediysem 93'teki ilk oyundan bu yana hastasıyım Doom ve Doom Slayer'ın. Çok fakirdik. Ah o eski Ramazanlar demeyeceğim ama bana inanın 80'li yılların sonunda 90'lı yılların başında Wolfenstein, Doom Slayer gibi oyunlar oynayabileceğim bir PC o kadar pahalı bir şeydi ki bırakın Türkiye'yi, dünya genelinde öyle herkesin kolay alabileceği bir şey değildi. Aradan yıllar geçti, teknoloji ucuzladı, bollaştı, garson Hans, çilek tarlasında çalışan Johnny, oyuna dair ne varsa gönlünce satın alabilirken bizde işler birazcık sapa sardı ve herkes tabiri caizse Anya'ya giderken biz başka yerlere doğru gitmeye başladık. O çok sevdiğim ve heyecanla beklediğim yeni Doom, Doom Eternal yılın başında 450 TL gibi bir fiyattan piyasaya çıkınca her ne kadar içim yansa da yok abi dedim, olmaz, bu kadar parayı ben maalesef veremem. Bir baktım Game Pass'e düşmüş, hemen indirdim, ortam ayarladım, o moda girdim ve oynamaya başladım. Bir sorun var, yaşlanıyorum, cehennem zebanilerini, iblisleri alt edebilecek, zevkle izleyebileceğim bir halefe, küçük bir Doom Slayer'e ihtiyacım var. 5 yaşındaki oyuncu oğlum Deniz'i birçoğunuz biliyorsunuz. Dedim ki önce oyuna ben başlıyorum. Beni güzelce izliyorsun ve ben bitirdikten sonra artık Doom Eternal sana emanet. Tamam baba dedi ve tam 25 saat sonra Hurt Me Plenty, canımı çok acı zorluk modunda Doom Eternal'ı bitirmeyi başardık. Çok şeyler yaşadık, çok gerildik, heyecanlandık, korktuk ama dediğim gibi Doom Eternal'ı bitirdik. Şimdi arkanıza yaslanın ve neler yaşamışız hep beraber zevkle izleyin. Evlat,
Evet baba.
oyuna başlayacağız ama önce şu Doom Slayer kimmiş, Doom nasıl bir oyunmuş bir göz atalım, tamam mı?
Tamam.
Vay anasını, aradan kaç yıl geçmiş oğlum ya. Bak 1993 yılında piyasaya sürüldüğünden beri Doom diyor. Çok iyi hatırlarım, o yıllarda ben onun bunun bilgisayarında bu oyunu oynamaya çalışırdım. Bu da can düşmanı, Cyber Demon. Başımıza bela olacak biliyor musun? Bu da Doom Slayer. Birazdan ekranda bunu göreceksin. Şimdi hazır mısın artık? Hazır mısın? O zaman hadi başlayalım. Deniz.
Evet baba.
Zannedersem hazırız artık Doom Eternal'a.
Evet.
O zaman hiç zaman kaybetmeden Press E'ye basalım.
İşte bu az önce gördüğün Doom Slayer.
Evet.
Hemen kampanyaya basıyorum.
Bu.
Zorluk derecesine yapalım. Hurt me plenty olsun, tamam mı? Bize yakışmaz öyle basit oyunlar falan filan. Hazır mısın?
Hadi.
O zaman başlıyoruz. Hadi bakalım. Ah! Biz şu topları patlatmamız lazım.
O da, o da, o da.
Ah! Ah! Dur. Dur. Nerede o Revenant'tan hem de iki tane var.
Abi.
Dur. Oğlum yine öldük lan.
Evet.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu sefer işimiz pek kolay değil gibi gözüküyor.
Evet. Ama ben korkuyorum.
Oğlum. Niye korkuyorsun lan? Ha? Oyun bu ya.
Ben korkuyorum çok.
Korkuyor musun? O zaman anneye çaktırma. Kanepede beraber yatalım, tamam mı?
Hı?
Gel. Dur ben kapatayım şu aleti. Bu senin big fucking gun. Bu da benim. Her neyse. Bış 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 bış.
Oh.
Hadi. Hiçbir şey yapamaz bize o canavarlar, tamam mı? Tamam mı? Hepsi gelsin. Ah, hadi hadi uyuyalım. Hadi. Hadi oğlum hadi. Hiçbir şey yapamazlar. Bir dakika. Lan saat kaç? Oğlum. Kalk lan. Kalk. Kalk. Doom Slayer. Kalk. Kalk. Kalksana. Hadi çok işimiz var. Hadi. Hadi kalk. Kalk hadi. Hadi. Al bakayım. PFG'ni. Al.
Baba bitti oyun.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Bu şekilde işimiz çok zor valla. Arap bir tam oldum baksana. <laughs> Bak yine öldük. Acil bir şekilde strateji geliştirmemiz gerekiyor. Tamam mı? Çok acil. Doom Slayer komutan konuşuyor. Taktik geliştirmemiz lazım. Hemen şu haritayı açalım bakalım. At bakayım ağzına bir tane. Şimdi zebaniler sağlı sollu her yerden saldırıyorlar. Tamam mı? Elimizdeki mühimmatı çok ekonomik bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Ve beni uyaracaksın. Zebaniler nereden geliyorsa bana söyleyeceksin. O iblislerin canını okuyacağız. Tamam mı?
Tamam.
Hazır mıyız? Bu oyunu bitireceğiz. Çak. Ah, biliyorum.
Burada.
Ah, son bölüm.
Oh.
Ah, kes biç bunu. Kaç.
Kaç. Kaç.
Hadi. Yardım et bana Deniz.
Var burada.
Nereden geliyorlar? Tamam. Deniz nereden geliyor? Ah! Ah!
Allah.
Ah! Aa, bak bu Cyber Demon. Cyber Demon. Cyber Demon.
Sadece
Ah!
o seni vuruyor.
Ah! Ölmüyor.
Bu iş böyle olmayacak. Tek bir çözümü var bu işin. Ne biliyor musun? Ayin yapacağız. Gezegen, dünya bize güveniyor. Bütün umutlar, bütün her şey, bütün insanların geleceği bizim omuzlarımızın üzerinde. Farkında mısın bunun? Doom Slayer. Onun için ne yapacağız? Ayin yapacağız. Tamam mı? Bu zebanileri, şeytanları, iblisleri hepsini def edeceğiz. Hadi hazırlan. Zamanı geldi.
Evlat, bu şekilde konuşmama izin ver. Doom Slayer gülme. Gülme Doom Slayer. Önemli bir ayindeyiz. Bu dün öğlen yediğimiz tavuk kanadından kalanlar. Bol üflenmiş ve efsunlu. Bugün şansımıza dolunay var ki haftalarca beklemek zorunda kalmadık. Ciddiyet Doom Slayer, ciddiyet. Bunu görüyorsun. Doom Hunter, oyun boyu başımıza bela olan bir canavar. Şimdi bunu alıp burun burun buruşturuyorsun, tamam mı? Hadi. Astos, Pistos, Doom Hunter'a ölüm. Evet. Bunu daha sonra yakacağız ki daha etkili olsun. Bu gördüğün senin oyun boyu nefret ettiğin cyber bilmem ne karın ağrısı. Görüyor musun? Şimdi aynı yaptığını buna da yapıyorsun. Astos, Pistos, ölüm. Tamam, bunu da koyuyorsun. Sonra yakacağız. Ayinin sonunda birkaç şeyi İngilizce söylememe izin ver. Çünkü Türkçe anlamıyorlar, tamam mı?
Tamam.
Çok dikkatlice dinle beni. Demons of Hell, Monsters of Eternity. We will kill you all. We will burn you to the ground. We will chop your heads off. Astos, Pistos, hepinize ölüm.
Hadi artık. Enerjisi bitiyor. Ha. Bitiyor, bitiriyoruz, bitiriyoruz.
Gidiyor bir.
Bitiriyoruz.
<laughs>
Ölüyor.
Oha.
Bitirdik. <laughs> Çak.
O yok.
Dünyayı kurtardık oğlum.
O.
Oha. Gördün mü? Artık bana bak. Sıra sende, tamam mı?
Hı?
Yeni Doom Slayer sensin.
Hı?
Bu oyunu bitirip gezegenimizi iblislerden, şeytanlardan, cehennem zebanilerinden kurtaracaksın, tamam mı?
Hı. Hı. Evet. Tamam.
İşte bu da senin kutsal oyun kolu. Hadi sana başarılar. Gezegen sana güveniyor.
And you will be their savior. Your strength will be their shield, and your will their sword. You remain unbroken, for your fight is eternal.
Küçük Doom Slayer dünyanın kaç bucak olduğunu öğrene dursun. 25 saatimi gömmüşüm. Doom Eternal hakkında son birkaç şey daha sizlerle paylaşmama izin verin. Ya ne diyeyim ben ya? Harika, enfes, muah bir oyun oynadım. 2016 Doom o kadar güzel bir oyundu ki Doom Eternal o beklentileri karşılayabilir mi, karşılayamaz mı diye çok büyük kuşkularım vardı ama onların ne kadar yersiz olduğunu oyunu oynadıktan sonra gördüm arkadaşlar. Çok da taktiksel bir oyun Doom Eternal. Enerjiye veya mühimmata mı ihtiyacın var? Ona göre zebanileri öldürmen gerekiyor. Oyun dünyası çok daha büyük. Oyun daha uzun. Çok daha farklı canavarlar var bu sefer ve platform öğeleri acayip bir şekilde geliştirilmiş. Doom Slayer çok daha uzun mesafelere atlayabiliyor ve ilk kez tırmanabiliyor. Açıkçası muazzam, tek kelimeyle harika bir FPS shooter olmuş sonuç olarak. Çok mutluyum bu oyunu oynadım ve son olarak demek istediğim bir değil iki şey var. Doom Eternal benim şu ana kadar oynadığım en iyi FPS shooter'dır ve 2020 yılının en iyi oyunudur. Nokta. Hepinize videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Bitti.